Eee, siz çocukken e, Ramazan'ı e, ve Ramazan bayramını e, geçireceğiniz zaman Ramazan'ın geldiğini nasıl anlıyordunuz?
Geçireceğimiz zaman sela okurlardılar. Öyle bilirdik.
Hı hı.
Orada yoğdu o zamanlar.
Bugünkü gibi imsakiyeler yoktu yani. Hı hı.
Öyle şey derdik. Anlardık.
Peki Ramazan'da iftar vaktinde, sen bir yerli Kıbrıslısın çünkü. Ramazan'da Kıbrıs'ta iftar vaktinde e, top atılır mıydı? Çocukluğunda ya da an- kendi annenin babanın zamanında, onların çocuklarında.
Ezan okunurdu. Yok, ezan okunurdu. Ezan okunurdu.
Yine ezanla anlıyordunuz yani.
Evet, öyle.
Peki e, siz iftar zamanı ift- e, iftarınızı nasıl açardınız?
Ezan okunduktan sonra açardık.
Ne yerdiniz mesela?
Evde işte enginar, enginar kaynatırdı babam, anne.
Hı hı.
Onu yerdik, süt pişirirdik.
Hı.
Öyle. Onu içerdik. Oradan da
Yani o dönemde enginar yemeğini yapardı. E, Süt pişirilirdi.
evet, evet, pakla, pakla bir şey kaynatırdık.
Çünkü hı, iftar sofraları bu şekildeydi.
Öyle yerdik. Evvelden yokluk, evet yokluk vardı evvelden.
Peki e, sahur vaktinde ne yerdiniz?
Sahur vaktinde de öyle ya çorba yapardı anne, ya yumurta kaynatırdı.
Hı hı. Hı.
Öyle.
Peki bu sahur hı.
Ekmek, hellim öyle yapar yerdik.
Sahurun geldiğini, yani sahur vaktinin geldiğini e, geldiğinde davulcular davul çalarlar mıydı?
Evet, evet çalarlardılar.
Sizin döneminizde yani davul çalınıyordu.
Evet, evet, evet. Çalarlar da mahalle mahalle gezerlerdiler.
Hı.
Öyle.
Peki siz iftar vaktinde ailecek ne yapardınız? Mesela işte ne bileyim babanı, baban, annen, işte yani dedemle nenem işte
Evvelden televizyon yoktu kızım bizim de.
hı hı,
Ceyran da yoktu. Öyle Rumlar vermediydi bize Serdalı'da. Ru, şey, Ceyran meyran. Öyle otururduk, toplanırdık.
hı hı.
Şu- Hep çocuğuduk zaten. Otururduk.
İşte annem annem anlatırdı, babam anlatırdı. Öyle ailece otururduk.
Eskilerden konuşurdunuz.
Eskilerde ha eskilerden konuşur. Komşular gelirdi. Komşularla otururduk, anlatırlardı komşular öyle eskileri.
Hı.
Öyle geçerdi.
Beraber sohbet ederdiniz.
Ha sohbet ederdik öyle.
Peki siz çağırıyor muydunuz akrabalarınızı, komşularınızı, işte iftar yemeklerine?
Kimisi çağırırdı, kimisi çağırmazdı Gamze. Biz bazı o yakın komşularımızı çağırırdık. Çağırmazsak yemek götürdük kendilerine öyle. Onlar da bize verirlerdiler.
Hmm.
En fazla da fırınlarda patates kebabı yaparlardılar.
Hmm.
E, onları yaparlardı fırınlarda. Öyle köy, e, köylülerin ayrı bir fırınları olurdu. Onlar da et alırlardılar. Fırına koydu.
Hmm. Çok güzel.
Onlar da yaparlardılar. Yapardık. Ye- yedirirdik kendilerine.
Peki o dönemde e, oruç e, herkes tutar mıydı?
Yok, kimisi tutardı, kimisi tutmazdı. Öyle.
Sizin önünüzde yemek yerler miydi tutmayanlar?
Yok, yemezlerdiler. Hiç yemezlerdiler öyle yemek falan. Ya su içsinler. Hiç yapmazlardı o saygısızlığı
Peki o dönemde e, varlıklar yani zengin aileler fakir ailelere yardım eder miydi?
ederdi. O haçtaki gelenler yardım ederdi en çok.
Ne verirlerdi mesela?
Kimisine para verirlerdi, kimisine yiyecek verirlerdiler öyle.
Hmm.
He, onlar yardım ederlerdiler.
Peki anne sen e, camiye hiç gittin mi çocukken?
Çocuklara gittiydim.
Camilerde Ramaz yani Ramazan'da camilere gittin değil mi?
Gittik gittik heye.
E, peki camiler süs camiler süsleniyor muydu o zaman?
Annem götürdü.
Yani
Mu- mum yakarlardılar.
hmm,
Ceyran yoktu o zaman gene bizim işte köyde.
hı hı,
Mum yakarlardılar. O mumuna süslerlerdiler. Kadınlar, erkekler ayrı ayrı olurdu. Çocukları kadını alırdı, namaz kılarlardılar.
hı hı.
Erkekler ayrı namaz kılardı.
Peki camilerde e, camilerde camilerin avlularında oruç açılır mıydı yoksa herkes evinde mi açardı?
Yok, herkes evinde açardı. E, hiç kimse de yoktu öyle bir şey.
Peki sizin iftar vakitlerinde sofralarınızda olmazsa olmazınız ne olurdu mesela? Ne yapardınız iftara özel? Olmazsa olmaz. Mesela iftarda işte e, iftara özel ne bileyim peksemet ya da çörek türü şeyler yapılır mıydı?
Evet, evet yaparlardılar o zaman ama o Arife günü yaparlardılar onu.
Ha, bayrama özeldi o.
Evet, evet bayrama özeli de o öyle. Onu yapardık.
Peki e, yi- sen madem Arife gecesinden bahsettin anne. Arife gecesi e, kadın ve çocukların ellerine kına yakılır mıydı?
Yakılırdı. Yakardı annemiz bize.
Hı hı. Arife gecesi yakıyordu ama değil mi?
Ba evet Arife günü yakardı. Gece çaputuna bağlardı ellerimizi.
El, evet sabaha kadar dururdu.
Sabaha kadar duruyor muydu o?
Elbiselerimizi, ayakkabılarımızı yanımıza koyduk, uyurduk öyle. Sabahtan kalkardık. Elimizi yıkardık o kınalar çıksın diye.
Hı hı.
Ondan sonra elbiselerimizi giyerdik.
Elbiseler falan. O elbiseler yeni mi alınırdı yoksa eski elbiseler mi tekrardan giyinir?
Evet, yok yok. Yeni alırdı babamız bize. Biz bayramdan bayrama gördük o zaman elbiseyi. Elbise olsun, ayakkabı olsun. Para yoktu. Şey, o elbiseleri, kınayı, kınayı sürerdi anne. Onlarla çapıdıra bağlardı. Ondan sonra babam elbise alırdı bize bayramlık.
Hı hı.
Ha, ayakkabı alırdı. Onlarla uyurduk.
Hmm. Öyle heyecanlanıyordunuz.
Uyandık. Evet, çok heyecanlanırdık. O kokula kokulaya yanımızda kokulardık onları. Ondan sonra kalkardık sabahtan.
Öyle uyurdunuz.
Sabahtan kalkardık.
İlk iş ne yapardınız? Onları giyinirdiniz.
Ondan önce elimizi yıkardık kınalıları.
Hı.
Ondan sonra da giyinirdik. Giderdik camiye. Biz kahvaltı falan hiç yapmazdık.
Hı.
Öyle giderdik sevincimizle. Ondan sonra camide dışarıda beklerdik. E, namazdan çıksın erkekler diye. Namazdan çıkarlardılar. Elimize bize para verirlerdiler. Oradan herkes evine dağılırdı adamlar.
Hı.
Ondan sonra biz hep nerede zengin hacı varsa hep onların evlerine giderdik. Fukarelerin de evine giderdik. Onlar da pesemet verirlerdi bize.
Zenginler ne verirlerdi?
Zenginler de hem para hem de kesme şeker verirlerdiler onlar bize.
Hı.
Evet.
Peki ondan sonra kabristanları yani mezarlığı ziyaret eder miydiniz?
E, Mezarlığı da Arife günü giderdik.
Ha, onu Arife gününden yapıyordunuz.
Evet, evet öyle gider. Arife günü okunmuş su götürürdük.
Hı.
Ha, dua okurduk. O suyu dökerdik toprağına. Çiçekler olurdu, şeyler olurdu. Onları o, to- dua, dua okuduğumuz suyuna dökerdik. Biraz dururduk, oku, dua falan okurduk. Ondan sonra evimize gelirdik. Herkes dağılırdı. Kalabalık olurdu ama çok o zamanlar.
Hı.
Şimdiki fazla yok öyle. O zamanlar çok kalabalık olurdu.
Peki peki bayrama özel yaptığınız yiyecek ya da tatlı var mıydı?
O zaman e, şey yaparlardı Gamze. Lokma var ya, lokma yaparlardılar.
Hı. Halka tatlısı, lokma.
Ha, lokmayı kavur, e, hamurunu yaparlardılar. Lalangı yaparlardılar.
Hı.
Tavşandan. Onu onu da verirlerdiler.
Yani lalangı tavşandan yapılıyor.
Tavşandan yaparlardı onun hamurlarını.
O özel bir yemekti yani o zamana.
Özel, özel yemek değil.
Pahalı bir yemek miydi?
Özel yemek değil. E, hamurdan yaparlardı onu da. Özel özel şey edilirdi. O bayramlarda yaparlardı en çok onu.
Hmm.
Lalangıyı. Lalangı yaparlar, lokma yaparlardılar. Onu gelenler ağırlarlardılar.
Peksemet?
Pesemeti bayramlarda elimize verirlerdiler öyle.
Ha, gittiğiniz evlerde şeker yerine peksemet veriyorlardı.
Pesemeti. Ha pesemet verir fukara insanlar öyle.
Hmm.
Peki yine o dönemlerde bayram ziyaretleri yapıyor muydunuz akrabalarınıza, aileleriniz, ailelerinizin, e, işte dedenize, nenenize?
Giderdik, ellerini, giderdik bayramda, ellerini öperdik.
Hı.
Ha, gördün.